Herkese merhabalar. Mantı çorbamız için yapılışına geçelim. 8 su bardağı suyu tencereye alalım. 300 mililitre bir bardak bu. Kaynadıktan sonra tuzunu ekleyelim. Ardından 2,5 su bardağı da yine aynı bardakla mantımızı ekleyelim. Mantıyı pişmeye bırakalım. Tamamıyla piştikten sonra sosumuzu ayarlayalım. 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 1 yemek kaşığı da un ekleyeceğiz. Bunları bir güzel çırpalım. Çırptıktan sonra sıcak suyumuzdan alalım. Yavaş yavaş sosa ekleyeceğiz. Sosu da aynı anda da karıştıralım ki kesilmesin. Ilınıncaya kadar bu şekilde devam edelim. Sos ılık olduktan sonra tenceremize alacağız. Gördüğünüz gibi çok önemli, pütür pütür olmaması için. Sosumuzu tencereye döküyoruz. Bir yandan da karıştıralım kesilmesin. Su az geldiği için 1,5 su bardağı yine kaynamış su döktüm. Birazcık kaynadıktan sonra karıştırarak yaptım bunu. Zeytinyağı ekliyorum. Ardından hemen sıvı yağımızı kızdırdık. Kepçeye naneyi dökelim. Ardından sıvı yağ üstüne bırakacağım. Nane de yanmamış oluyor. Altını söndürelim, servis yapalım. Afiyet olsun.